aSpor. İşte Fatih Terim'in forvet planı. Diagne ve Mohamed. Spor haberleri. Galatasaray'da Süper Lig'de geride kalan sekiz hafta ve Avrupa'dan oynanan karşılaşmaların ardından birinci forvetin kim olduğu hala belli olmadı. Teknik direktör Fatih Terim'in buna göre iç saha ve dış saha diye maçları ayırarak ona göre seçimlerde bulunacak. İşte Terim'in forvet planı ve detayları. Ligin ilk yedi haftasında forvetlerinden sadece iki kez skor katkısı alabilen Galatasaray, Rize'de golcüleriyle kazandı. Mohamed'in dublesine Diagne muhteşem asistiyle eşlik etti. Sabahın haberine göre, Çaykur Rize deplasmanında atılan üç golde Mohamed ve Diagne'nin başrolde olması, Fatih Terim'i memnun etti. Terim, kadro planlamasında ileri uçtaki tercihini Diagne ya da Mohamed'in yana kullanmaya karar verdi. Halil Dervişoğlu ise artık yardımcı forvet rolüne soyunacak ve Diagne Mohamed ikilisini tamamlayan oyuncu olacak. Teknik heyet, iç saha maçlarında Diagne'yi, deplasmanlarda Mohamed'i tek forvet olarak oynatmayı düşünüyor. Lig ve Avrupa'daki yorucu maç trafiğini dikkate alan Terim ve yardımcıları, ileri uçta dönüşümlü kullanacakları Diagne ve Mohamed'in maksimum verimi alacaklarına inanıyor. Aslantepe'de baskılı oyun. Milli ara dönüşünde Aslantepe'deki Konyaspor maçında Diagne sahada olacak. Konyaspor'dan dört gün sonra oynanacak Rusya'daki Lokomotiv Moskova deplasmanına ise Mohamed on birde başlayacak. İç sahada daha baskılı oynayan Galatasaray'ın ceza sahasında Diagne'nin bitirici vuruşlarına, deplasmanda ise Mohamed'in pres gücüne ihtiyacı var. Bir soru iki cevap. Mostafa Mohamed'in dört milyon dolarlık satın alma opsiyonu için Galatasaray, otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar Zamalek'e opsiyonu kullanacağız bilgisini verip bir Temmuz iki bin yirmi ikiye kadar da parayı ödemeli. Sizce Mostafa alınmalı mı? Terim'den yakın ilgi Levent Tüzemen. Transfer ettiğinde bonservisini iki bin yirmi bir Aralık'ta almayı planlıyordu. Sezon başından beri Mostafa'nın performansındaki düşüş Galatasaray'ı bonservisi alma konusunda frenledi. Her şey Mısırlı golcünün elinde. Eğer Rize'deki golcülük kalitesini Aralık ayına kadar yükselterek sürdürürse Galatasaray, bonservisini alabilir. Terim oyuncuya güveniyor ve yakından ilgileniyor. Özellikle de özel hayatını sıkı takip ediyor. Soru işaretleri var. Ömer Üründül. İlk geldiğinde, ilk izlediğimde Galatasaray çok önemli bir santrfor aldı dedim. Fizik olarak güçlü, hareketli, hem plase hem sert şutları hem de çok etkili kafa vuruşları var. Ama bunun yanında da dedim ki iki ay bekleyelim. Sonra bir fiziki düşüş başladı. Bunun nedeni de kendine bakmamasıydı. Bu sezon başında da aynı şey devam etti. Güçlü olursa, kendine bakarsa çok önemli bir santrfor ama benim kafamda soru işaretleri var. Bekleyelim görelim. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.